Bunları tart. Sen toprağını sattıktan sonra namussuz adamsın be. Toprağını satan adam namussuzdur. Namussuzsun ya sen. Toprağını satan adam şerefsizdir. Siz bunları tartışılmadan bile çıkardınız. Ne olmuş ki canım, ekonomi zor durumda, şu kadar da emlak verdik, milli emlak bilmem ne falan. Bak dikkat et. Toprak satılması, açılım pazarlıkları yapılması, bu Gladio gibi şeyler, bunlar makul, tartışılır, fikir haline getirildi. Ya benim yatak odam ya. Toprak benim yatak odam ya. Benim yatak odama üçüncü bir insan giremez. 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 Soktunuz lan. Yatak odanıza soktunuz.
Kıbrıs kadar yeri sattılar.
Tabii satılır, satılacak da. Yani ya da yağmalanıyor ya. Şimdi biz Avrupa'da Yunanistan hariç, Yunanistan, İtalya, Fransa'ya geçeriz. En çok denize sahili olan ülkeyiz. Yarımadayız çünkü. Sahile giremiyor ya. <laughs> 80 milyon insan sahile giremiyor ya.
Yer kalmadı.
Tabii. O Amazonlardan sonra en büyük ormanlarımız. Sapanca'da başlar, Batum'a kadar sürer. Karadeniz'in yaylaları. Orada bizim kendi ormanımız yok be. Yaylamız kalmadı be. Hepsi çitlerle çevrildi. Araplara satılıyor be. Daha ne? Ülke elden gidiyor. Sen toprağını sattıktan sonra namussuz adamsın be. Toprağını satan adam namussuzdur.